Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim.
Merhaba.
Bugün sizinle dünyanın en ekşi sakızını deniyoruz.
Ekşi sakızını aldık.
Ama öyle bir bak, böyle bir ekşisi var.
Arkadaşlar
Single patı ekşisi var.
eskiden benim okulumda satılıyordu, hatırlamıyorum ama
Hemen açıyoruz.
hemen açıyorum. Ben de denemek istiyorum. Bayağıdır yemedim. Yani hiç yemedim. Dün arkadaşım aldı.
Benimkini açabiliyorsan açabilir misin abi?
Ha, aç. Arkadaşlar şöyle görünümü pembe bir şey.
Oy.
Yani dün arkadaşım yedi, azıcık ver dedim. Vermem dedi. Uy!
Dene bakayım.
Alt tarafından açılıyor. Arkadaşlar ekşi çıktı. Al şeyini koy üstüne. Şu köşeye koy sen onu.
Evet. Deniyoruz.
Bekle dur, beni de bekle.
Ey. Hadi al. Parmağıma yalayacağım kesin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aldın mı?
Yok, alıyorum.
Aldın mı?
Aldım.
Aa! Aa! Bana bana ver bana bana. Bana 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 bana. Arkadaşlar ben gidiyorum. Bye. Bye.
Ekşi bile bu kadar şeydirler. Yani harbi ekşi bile bu kadar değil.
Ekşi bunun yanında bir tane toz tanesi kalır ya.
Karınca gibi kalır. Sakızın tadı kötü ama ekşiliği mükemmel.
Arkadaşlar paket böyle. Hemen şuradaki bakkaldan alabilirsiniz.
Yani burada oturanlar. Satılıyor arkadaşlar.
Türk İş'ten sokağa girin. Orada bir bakkal var. Oraya girin.
Miraç Bakkal.
O kadar.
Ben sakızı yedim biliyor musun?
Orada bulursunuz.
Ben sakızı yedim Eno. Bak.
Oo, ben de eksik kalmış, buna koyacağım.
Baksana ağzıma. Sakızı gömdüm arkadaşlar.
Ben de yedim. Ben ekşisini buraya koyacağım bak.
Gidip 10 paket daha ağzım geldi.
Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Daha çok böyle videolar istiyorsanız kanalımıza abone olup like atın. Ve bye bye.